Ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde D L satın almak isterseniz bizzat benden D L satın alabilirsiniz. Satın almak için açıklama kısmındaki Discord sunucuma katıldıktan sonra Devam Shop kanalına geliyorsunuz. Burada da bir sunucu var. Oraya da katıldıktan sonra ticket açma kanalından ticket açarak bize ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Beyler, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu videoda bir D L çekiliş var. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve yorumlar kısmında Grow I D World Name bırakmak. Çekilişi önümüzdeki videolarda açıklarım. Hadi videoya geçelim şimdi.
Love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Beyler herkese selamlar, yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bir tane eventimiz var, oyuna eklenmiş bugün Beach Party diye. Bu Beach Party'nin olayı çok kısa bir şekilde anlatayım. Bir tane ticket'ımız var. Bu ticket'ı kullanarak yarışma gibi bir şeye katılıyoruz. Bu yarışmada da olayımız kum kıra kıra karşımıza çıkan sandıkları toplamak. Sandıklardan bize pearl veriyor. Bu pearl'ları da gidiyoruz, daha güzel sandıkları çeviriyoruz. Bu çevirdiğimiz sandıklardan da gacha yapmalık güzel itemlar çıkıyor. Ben şimdi bu ticket'lardan aldım iki tane. Bunları gidip kullanacağız. Hatta iki tane yetmeyebilir mi? Ben beş tane alayım. Buradan direkt Go to Beach Party'ye tıkladığımız zaman bizi böyle world'e atıyor. Buraya geliyoruz. Bodyguard var burada. iki dakika sonra diğer round başlayacakmış. Başka bir world'e gidelim. iki dakika çok ya. Gidebiliyor muyuz buradan? Neyse bekleyelim ya. Bunu bekleyeceğim ben. Daha sonra diğer önümüzdeki round'a katılacağız beraber.
Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing.
Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Blow it up. What you do, what you do, what you do to me. Can't you see what it means when you set me free? What you do, what you do, what you do to me. Can't you see what it means when you set me free? Another day to lose control. There's a fire in my bones. My sight gets blurry, pushing back the tears. Should take a leap of faith and face my fears. I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wit's end. Holding out, but I'm about to blow it up like a volcano. Like a volcano. Blow it up.
What you do, what you do, what you do to me? Can't you see what it means when you set me free? What you do, what you do, what you do to me? Can't you see what it means when you set me free? Blow it up.
Şimdi beyler iki bini geçtim ben. Bazı şerefsizler çok çalıyor. Bazıları Rayman'le yapıyorlar. Neyse, değişik bir ortam dönüyor burada. iki bin tanesiyle en önemli, en pahalı olanı alabiliyoruz. Ben de o yüzden iki bini biriktirdim. Şimdi bundan bir tane alalım. Daha sonra gidip bir satalım bakalım kaç T L'ymiş. Bu şekilde burada bir tane N P C var. Buradan gelip alıyorsunuz işte. Ben de şimdi birazcık fiyatlara bakacağım. Daha sonra beraber satacağız zaten. Beyler birisi burada beş T L'ye alıyor. beş yüz otuz V L falan satmaya çalışıyorlar. Ben buna beş T L'ye satacağım direkt ya. Hiç satmakla uğraşmaya gerek yok. Nerede şimdi bu? Buraya geliyormuş, tamam. Yanlış kişiyle trade girmişiz. Bir dakika. Tamamdır. Bu arada bunun fiyatı büyük ihtimalle deli gibi düşer. Hızlı bir şekilde diğer chestlerin de aynı şekilde fiyatları düşer diye düşünüyorum. Yani hızlı bir şekilde yaparsanız bunları daha sonra toplayıp satarsanız güzel olur. Çok biriktirmeyin yani, üstünüzde durmasın. İnsanlar topladıkça bunun fiyatını ucuzlatacaklar zaten. beş T L'ye sattık bu şekilde. Biz toplamda zaten on tane falan ticket harcadık. Ticket'ın tanesi altı yedi V L. Biz şu an nereden baksan en kötü dört T L profitteyiz. Güzel event aslında ama dediğim gibi fiyatları birazcık düşecek bunların. Ona göre hareket edersiniz siz de. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka gösterecek bir şey yok zaten. Ufak bir event bu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Taktik hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bay bay.